Almanlar Avrupa ülkesini hedef aldı. Erdoğan'a bağlı hareket ediyor. Yunanistan'ın yerli İHA'sı test uçuşunu yaptı. Alay konusu oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nden büyük skandal. Türkiye'den sert tepki. Yunanistan tutuştu. Türkler Ege'de sonumuzu getirecek. Güney Kıbrıs lideri: Türkiye'deki seçimler fırsat olabilir. Dünyada sayılı ülkede var. Türkiye ilk teslimatı yaptı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Almanya merkezli Die Welt, Finlandiya'nın NATO'ya katılımını engelleyen Macaristan'ın Türkiye ile hareket etmesinden rahatsız oldu. Alman gazetesi, NATO blokajı, Viktor Orban tamamen Erdoğan'a bağlı olarak hareket ediyor diye yazdı. Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılmayan Macaristan'ın Finlandiya'nın NATO'ya katılımını engellediğini yazan Almanya merkezli Die Welt, NATO blokajı, Viktor Orban tamamen Erdoğan'a bağlı olarak hareket ediyor diye yazdı. Alman basın kuruluşu Die Welt'in Philipp Fries imzalı haberinde Macaristan'ın Türkiye ile aynı çizgide hareket ettiği vurgulandı. Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılmayan Macaristan'ın Finlandiya'nın NATO'ya katılmasına da engel olduğu ifade edildi. Ocak ayında Macar parlamentosunda Finlandiya ve İsveç için oylama yapılması beklenirken birkaç defa görüşmelerin ertelendiği kaydedildi. Haberde Türkiye'nin de P K K terör örgütü üyelerini iade etmeyen İsveç'e blokaj koyduğu da hatırlatıldı. Die Welt'e konuşan Alman Marshall Fonu Düşünce Kuruluşu'nun Macaristan uzmanı Daniel Hegedüs, Macaristan'ın Türkiye'nin izinden gittiğini ifade etti. Orban'ın Macaristan parlamentosunu yönlendirdiğini belirten Hegedüs, Almanya ve A B D başta olmak üzere önemli Avrupalı ve NATO ortakları son zamanlarda perde arkasında Macaristan karşısında çok net tavır aldılar. Türkiye'de çark edecek olursa Macaristan da onu izleyecektir. Viktor Orban, Macaristan'ın batılı müttefiklerine baskı yapabilmek için batı dışındaki ortaklara ihtiyacı olduğunu biliyor. Türkiye'nin çark edeceği kestirildiğinde Macaristan da çark edecektir, dedi. Yunanistan bir yıldır üzerinde çalışarak kendi imkanlarıyla ürettiği İHA'nın test uçuşunu sosyal medya üzerinden paylaştı. İHA'nın Türkiye'de uçuş rekorları kıran Bayraktar T B iki ve Akıncı'ya rakip olacağı iddia edildi. İHA sosyal medyada alay konusu olurken bunu da mı çalmışlar? Daha büyüklerini Teknofest'te öğrenciler yapıyor yorumları yapıldı. Öte yandan Yunan İHA'sının Bayraktar T B ikiye benzerliği dikkat çekti. Türkiye insansız hava aracı teknolojisinde sayılı ülkeler arasına girmeyi başardı. Bu kapsamda yerli ve milli savunma sanayi adımlarıyla Yunanistan'ı korkutmaya devam ediyor. Dünyada söz sahibi Türkiye'ye rakip olmaya çalışan Yunanistan'sa buna karşılık atağa geçti. Son dönemde silahlanmaya yatırım yaparak gövde gösterisine geçti. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi saf dışı bırakmak isteyen Yunanistan, bir yıl boyunca çalışarak Smart Flying Machines adlı İHA'yı tasarladı. İHA sosyal medya üzerinden paylaşılarak duyuruldu. Test uçuşunu gerçekleştirildiği anlara yer verilen paylaşım kısa sürede gündem oldu. Yunanistan'ın silahlanma hamlesi Türkiye'de uçuş rekorları kıran Bayraktar T B iki ve Akıncı'ya rakip olacağı iddia ediliyor. Yunanistan hükümeti Suriye, Libya, Dağlık Karabağ ve son olarak Ukrayna'da farkını gösteren SİHA'lara kendi ürettikleri İHA ile rakip olmanın hayalini kuruyor. Sosyal medyada alay konusu olurken bunu da mı çalmışlar? Daha büyüklerini Teknofest'te öğrenciler yapıyor yorumları yapıldı.
Dışişleri Bakanlığı, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki İnsan Hakları raporunda yer alan ifadeleri kınadığını ve reddettiğini açıkladı. Dışişleri Bakanlığı, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın İnsan Hakları raporunda Türkiye hakkında gerçek dışı bilgiler ve asılsız iddialara yer verilmesini kınadı. Dışişleri Bakanlığı, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki İnsan Hakları raporunda geçmiş yıllarda olduğu gibi ülkemiz hakkında kaynağı belirsiz, gerçek dışı bilgiler, asılsız iddialar ve ön yargılı yorumlar yer almaktadır. Bunları kınıyor ve külliyen reddediyoruz açıklamasını yaptı. Ülkemizin ve bölgemizin güvenliği için P K K, P Y D, Y P G, FETÖ, D H ve D H K P C başta olmak üzere terör örgütlerine karşı mücadelemiz uluslararası hukuk ve insan haklarına saygı çerçevesinde kararlılıkla devam etmektedir. Hal böyleyken bu haklı mücadelemizin çarpıtılarak rapora yansıtılmasını kabul etmiyoruz. Raporda P K K'nın iki bin yirmi iki yılında ülkemizde gerçekleştirdiği terör saldırılarının ve örgütün işlediği gizlenemez boyutlardaki insan hakları ihlallerinin sadece bir bölümüne yer verilmesini esefle karşılıyoruz. Sözde Suriye Demokratik Güçleri'nin Suriye'de işlediği insan hakları ihlallerine raporun Suriye bölümünde yer verilirken bu yapının P K K, P Y D, Y P G terör örgütünün kontrolünde olduğundan bahsedilmemesi bir garabettir. Bu raporun P K K, P Y D, Y P G ve FETÖ terör örgütlerinin faaliyetlerine göz yuman ve hatta ortaklık kuran bir ülke tarafından hazırlanmış olduğu kamuoyunun dikkatine getiriyor, raporun meşruluğuyla inandırıcılığını sorguluyoruz. Siyasi saiklerle şekillendirildiği açık olan ve objektiflikten tamamen uzak bu raporun ciddiye alınacak bir yanı bulunmadığını bir kez daha vurguluyor. A B D'yi insan hakları konusunda kendi siciline odaklanmaya davet ediyoruz. Türkiye bu asılsız ve yanlı ithamlara itibar etmeden kendi vatandaşlarıyla ev sahipliği yaptığı milyonlarca kişinin haklarının korunması ve geliştirilmesine yönelik çalışmalarını kararlılıkla sürdürecektir. Türkiye'nin yerli üretim saldırı helikopteri Atak Yunanistan'ı fena halde germiş durumda. Öyle ki Yunan basınında yayınlanan bir analizde Atak helikopterleri için söylenenler göğsümüzü kabarttı. Analiz aynen şu şekilde. Türkiye'deki depremler Türklerin de üstü kapalı ama net bir şekilde kabul ettikleri gibi hızla devam eden silahlanma programlarının devam etmesini hiçbir şekilde kesintiye uğratmadı. Bu son yazılarımızın çoğunda işaret ettiğimiz bir gerçektir. Bunun nedeni bir yandan iki bin yirmi üçün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılını kutlama yılı olması ve Erdoğan'ın Türk askeri sanayisinin elde ettiği başarıları olabildiğince çok göstererek bu yıla şenlikli bir hava katmak istemesidir. Bir yandan da yaklaşan seçimler nedeniyle Türk vatandaşlarının oylarını kazanmaya çalışan milliyetçi duyguları körükleyerek Türkiye'yi süper güç konumuna getirdi. Türk askeri sanayisinin resmi internet sitesinde bu kez Türk Silahlı Kuvvetleri bazı özel elektronik harp teçhizatı taşıyan yeni bir T yüz yirmi dokuz Atak Faz iki taarruz helikopterini envanterine kattı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Faz iki konfigürasyonunda bir T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri daha Kara Kuvvetleri Komutanlığı tarafından listeye alındı. T S K'nın elli sekizinci Atak helikopteri cephaneliğimize böyle katıldı. Envantere giren bu özel helikopter ulusal I F F Mod beş dost düşman tanıma, tanıma sistemi ve altı sensörlü füze uyarı sistemiyle donatılmış olarak teslim edildi. Ancak Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilen elli sekizinci Atak helikopterinin sağ iç kısmında teçhizatında elektronik harp podu bulunduğu tespit edildikten sonra sadece I F F Mod beş füze ikaz sistemi ve altı ikaz sensörü eksik. Teslim edilen helikopter. Bu E H podu sayesinde T yüz yirmi dokuz Atak Taarruz ve taktik keşif helikopteri düşman radarlarını, muharebe ekipmanlarını veya kendisine yöneltilen radar güdümlü füzeleri karıştırabilmektedir. Podun hangi firma tarafından üretildiği bilinmemekle birlikte Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirildiği sanılıyor. Atak Faz iki helikopterinde, Faz bir Atak helikopterinde bulunmayan erken uyarı radar sistemi, Jammer önleyici ve dokuz bin altı yüz seksen bir ve U A F yüksek bant telsiz gibi elektronik harp sistemleri bulunmaktadır. T yüz yirmi dokuz B bir adet yirmi milimetrelik topa sahiptir ve sekiz adede kadar UMTAS A T G M, on altı cirit füzesi, sekiz Stinger havadan havaya füze, yetmiş altı yetmiş milimetre roket yükü taşıyabilir. Yukarıdan bakıldığında Türkiye'nin T yüz yirmi dokuz Atak Faz iki taarruz helikopterlerinin kabiliyetlerini elektronik harp sistemleriyle yükselttiği, beka kabiliyetlerini veya düşman radarları tarafından tespit edilme zorluklarını artırdığı görülmektedir. Türklerin Ege'deki adalarımızı birden fazla hava indirme harekatıyla bireysel veya paralel olarak gerçekleştirecekleri amfibi harekatla birlikte işgal etmeyi planladıkları bilindiğinden spesifik olasılıklar tarafımızca etraflıca incelenmelidir. T yüz yirmi dokuz Atak taarruz helikopterleri adalarımızdaki dost hedefleri vuran öncüler olarak mızrağın ucu olacak, aynı zamanda Türk komandolarını taşıyacak nakliye helikopterlerine eskortluk yaparak hava köprüleri kuracak ve etkili tedavi Ege'deki operasyonların sonucu için kritik olacaktır. Bunun için adalarımızda Türk helikopterlerine karşı zamanında ve yerinde elektronik harp yapabilmemiz ve ayrıca çok katlı güçlü uçaksavar koruması sağlamamız gerekiyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Christodoulides, Türkiye'deki seçimlerin Kıbrıs'ta diyaloğun canlandırılması açısından bir fırsat olarak görülmesi gerektiğini söyleyerek, Türk dış politikasında radikal değişimler beklemiyorum dedi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Cumhurbaşkanı Nikos Christodoulides, Türkiye'deki seçimlerin Kıbrıs'ta diyaloğun canlandırılması açısından bir fırsat olarak görülmesi gerektiğini söyledi. Avrupa Birliği zirvesi için gittiği Brüksel'de Euronews'e konuşan Christodoulides, Türkiye'de on dört Mayıs'ta seçimlere kadarki sürecin Kıbrıs sorununun çözümü açısından fırsat sunduğunu belirtti. Avrupa Birliği'nin Kıbrıs sorununun çözümünde daha aktif rol oynaması gerektiğini ifade eden Güney Kıbrıs lideri, Türk dış politikasında radikal değişimler beklemiyorum. Ancak Erdoğan ya da muhalefet liderinin Cumhurbaşkanı seçilmesi yeni bir durum yaratır, dedi. Birleşmiş Milletler'in Kıbrıs sürecindeki rolünün devam etmesini istediklerini de kaydeden Christodoulides, Türkiye'deki seçimlerden sonra Ankara ile diyaloğu artırmayı umduklarını sözlerine ekledi.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılayacak zırhlı amfibi hücum aracı projesinde ilk teslimat yapıldı. Havuzlu çıkarma gemisinde konuşlanmış birliklerin zor deniz koşullarında sahile ve karadaki hedeflere güvenle intikalini sağlamak üzere üretilecek araçlar için F N S S savunma sistemleri görevlendirildi. Proje kapsamında toplam yirmi yedi araç kullanıma sunulması öngörülüyor. Bunların yirmi üçü personel, ikisi komuta ve ikisi de kurtarma araçlarından oluşacak. Araçlar yurt içi geliştirme modeline uygun olarak tamamıyla F N S S imkan ve kabiliyetleriyle üretilecek. Teknik özellikleri Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nca tanımlanan harekat konsepti ve görev ihtiyaçlarına uygun olarak belirlenen zahalar, taşınacak personel sayısı, balistik ve mayın koruma seviyeleri, karada ve suda sağlanacak performans kriterleri açısından benzerlerinden üstün özellikler taşıyor. Zırhlı amfibi hücum araçları çıkarma operasyonlarında hem birliklerin kıyıya güvenli şekilde çıkartılmasını sağlıyor hem de karaya çıkarttıktan sonra bir zırhlı muharebe aracı ya da zırhlı personel taşıyıcı gibi görev yapabiliyor. Harekatın çıkarma safhasında araçlar kıyıya yanaşan havuzlu çıkarma gemilerinden denize iniyor ve aradaki birkaç kilometrelik mesafeyi yüksek süratle kat ederek birliklerin koruma altında en kısa zamanda karaya çıkmasını sağlıyor. Karada ise diğer zırhlı araçlarla yan yana görev icra edebiliyor. Zırhlı amfibi hücum araçlarının görev tanımlarının gereğince çift dualı araçlar olarak hem denizde hem de karada üstün performans göstermeleri gerekiyor. Dünyada çok az sayıda ülke bu tür araçları envanterinde bulunduruyor. NATO ve müttefiklerinde ise bu sınıftaki araçları üreten F N S S dışında tek bir firma bulunuyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.